Türkiye'de okumak çok zor. Merak etmeyin, eğitim sistemimizin boktanlığından bahsetmeyeceğim. Okuyamazsan ne olabileceğinden bahsedeceğim. Buradan erkek arkadaşlarıma sesleniyorum. Büyük ihtimalle hepimiz küçükken yaz tatillerinde tamirci, boyacı, reklamcı veya başka yerlerde çırak olarak çalıştık. Daha ilkokuldayken başladık hatta çalışmaya. Her yaz biz istemesek bile ailemizin zoruyla gönderildik çıraklığa. Peki bunun sebebi ne? Ailemiz bize bakmaktan sıkıldı mı? En azından yaz aylarında bile olsa eve para mı getirelim? Tabii ki hayır. Hayatın zorluklarını öğrenmemiz, para kazanmanın zorluğunu görmemiz, en önemlisi de okuyamazsak elimizde yapacağımız bir mesleğin olması için. Çok mu mantıklı geldi zamanında bu fikir ailelerimize hiç bilmiyorum. Küçükken ustadan her gün dayak yediğim için çalışmak istemezdim, korkardım. Daha ikinci sınıfa giden bir çocuktum. otuz yaşında bir adamın benimle alıp veremediği ne olabilirdi ki? Sözünden iş çıkmazdım. Ne isterse yapardım. Hiç unutamıyorum o zamanları. Bana nasılsın derdi. İyiyim usta, sen nasılsın derdim. Sana ne lan benim keyfimden, keyfimin kahyası mısın derdi ve beni döverdi. Bazen sormazdım nasılsın diye. Sen bana sormayacak mısın lan derdi ve yine döverdi. Başka bir gün tekrar sorduğu zaman cevap verememiştim korkudan ve ağlamaya başlamıştım. Bana bakıp gülmüştü. Neyse ki o soruyu bir daha sormadı o günden sonra. Çocukluk travmam diyebileceğim bir insandır kendisi. Ben her akşam işten ağlaya ağlaya gelirdim eve ama babamın umrunda olmazdı. Bu bana o zamanlar çok koyardı. Daha o yaşa kadar babamdan bir tokat bile yememiştim. Ama ustam her gün beni dövüyordu. Babamın beni hiç sevmediğini düşünürdüm. Daha ikinci sınıfa gidiyordum. Boyum raftaki İngiliz anahtarını almaya yetmezdi. Ben de masanın üstüne çıkar öyle alırdım. Anahtarı geç getirdiğim zaman hep parmaklarıma demir levyeyle vururdu. Bir keresinde sandalyenin üzerindeyken bana öyle bir tokat atmıştı ki yere kafa üstü düşmüştüm. Bayılmıştım. Bu anılarımı ne zaman hatırlasam üzülürüm ama yediğim dayaklar için ya da babamın beni sevmediğini düşündüğüm için değil, kaybettiğim yıllar için. Çıraklık yaptığım zamanlarda sınıf arkadaşlarım spora giderdi. Kimisi futbol, kimisi basketbol. Şu anda bazı Türk takımları onları altyapısına katmayı düşünüyor. Arkadaşlarım şimdi okulu bıraktılar ama beni sürekli döven ustam hiç dükkanı sana vereceğim dememişti bana. Babamın düşüncesi o zamanlar okuyamazsan tamirci olursundu. Hala öyle. Babam okuyamazsam amel olacağımı düşünüyor. Ama ben okuyamazsam başarısız mı oluyorum? Okuyamazsam amel olmak zorunda mıyım? Hem okuyamamak bir başarısızlık mı ki günümüzde?
Şu an okulunu yarıda bırakmış birçok insan adından çokça söz ettirebiliyor. Bazen düşünüyorum da acaba babam beni ikinci sınıfın yaz tatilinden itibaren tamirciye çırak olarak vermek yerine gitar öğrenmem için derse başlatsaydı ne olurdu acaba? Yani şu anda gitarda çok iyi bir yerlerde olurdum. Ve belki okumayı seçmeseydim amele olarak çalışmaktan başka bir çarem de olurdu. Günümde başka başka alternatifler olurdu yani. Ben bunu sadece enstrümandan örnek veremem. Sanat, spor, bilim adına yapılacak her şey buna örnek olabilir. Hani o erkek çalışıp eve para getirmek zorundadır, çocuklarına bakmak zorundadır diyen büyüklerimiz de bence hata yapıyorlar. Bir keresinde babam anlatmıştı. Dedesi bir akşam ansızın babasına sana falancanın kızını aldım demiş. Aynı akşam kızın babası da seni falancanın oğluna verdim demiştir. Düşünün yani. Evlenecek kişiler daha önce hiç birbirini görmediyse eğer anca düğün günü görürlermiş. Hayır ben onunla evlenmek istemiyorum deme hakkı da yokmuş mesela. Şu an günümüzde böyle bir şeyin yapılabilme olasılığı yok. Artık bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksenlerde değiliz. iki bin yirmi yılındayız. Artık evlenmek, istediğin kişiyle evlenmek, doğru kişiyle evlenmek çok zor. Bence şu anda gençlerden evlenmesini beklemeyin. Büyük bir çoğunluğu kırk yaşına kadar evlenmeyi düşünmüyor. Hatta evlenmeyi düşünmüyorlar. O yüzden evi geçindirme konusu da boş bir konu. İşin özeti, eğer okuyamazsak büyüklerimizin gözünde büyük bir fiyaskoyuz. Anneannem bana hep okuyamazsan polis olursun, asker olursun, vatanı korursun derdi. Tabii ki hepsi güzel şeyler, vatanımı korumak isterim ama neden polislik veya askerlik en düşük meslek ki onların gözünde? Zaten söyleyiş biçimlerinde de bir sıkıntı var bence. Okuyamazsan diyorlar. Demek ki polis ve asker olmak okumayı gerektirmiyor. Yani onlar için bir meslek değil. Yine de ol diyorlar. Peki okulu bırakmak isteyen bir çocuğu neden evlatlıktan reddetmekle tehdit ediyorlar? Anlamıyorum. Düşünün. Lise veya üniversite okumadınız. Aylık on beş bin T L geliriniz var. Diğer yandan kuzeniniz öğretmen olmuş ve aylık beş bin T L bir geliri var. Siz ne kadar daha fazla para kazansanız da, daha saygı duyulan bir insan olsanız da, daha rahat bir yaşama sahip olsanız da kuzeniniz sizden bir adım önde olacak her zaman büyüklerinizin gözünde. Bunu değiştiremeyeceğiniz için takmayın. Siz kendi hayatınızı yaşayın. Okumak her zaman önemlidir. Ben kimseye okulu bırakın diyemem. Demem de. Okumak çok önemli ama burada okumaktan ne anladığımız daha da önemli.
Aileler çocuklarının insani başarısından daha çok akademik başarısını önemser oldular. İyi bir lisede okusun, iyi bir üniversiteyi kazansın oldu dertleri. Bence bu önemli olmamalı. Bence birisi ahlaksız bir işten para kazanmıyorsa gerisi önemli olmamalı. Sonuçta çalışıp alnının teriyle para kazanıyor. Söylediğim gibi her zaman size bir kulp takabilecek insanlar olacak hayatınızda. O yüzden siz kendi hayatınızı her zaman önde tutun. Hayatınızı yaşayın.